Merhaba arkadaşlar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte esron kurabiyeler yapacağız. Yani bisküviler. Tek hamurdan iki çeşit kurabiye çıkartacağız. Sizleri çok bekletmeden hemen yapılışına başlıyorum. Evet, esron kurabiyelerimizi yapmak için susuz tereyağı kullanacağız. Susuz tereyağımdan 250 gramını aldım. Şöyle kabıma alıyorum hepsini. Üzerine 125 gram pudra şekerini ilave ediyorum. Ve bunları güzelce çırpalım. Tam krema kıvamı alana kadar. Daha sonra da devam edeceğiz. Evet, yağımızın ve pudra şekerimizin son hali. Burada da 125 gram yumurta beyazımız var. Yumurta akımız. 4 yumurta ediyor tam olarak arkadaşlar. Şimdi bunları yavaş yavaş yağımıza ekleyerek karıştıracağım aynı anda. Harcımız tam bir şanti kıvamına geldi. Şöyle göstereyim sizlere kıvamını. Burada da 350 gram unum var. Unumun şöyle orta yerini biraz açıyorum. Ve bu hazırladığımız karışımın tamamını içerisine ekleyeceğim. Zaten aynı köpük gibi. Şöyle hepsini toparlıyorum. Ve parmak uçlarımızla şöyle bastırmadan fazla, yoğurmadan unu tamamen yedirelim. Evet arkadaşlar, kurabiye hamurum bu şekilde bastırmadan, yoğurmadan parmak uçlarıyla sadece ununu yedirdim. Şöyle göstereyim sizlere. Yapışkan. Ve ben bunun bir kısmını ayırmak istiyorum. Bir kısmına kakao ekleyeceğim.
Bu kısmını sade yapacağım. Bu kısmına da kakao ekleyeceğim. Şöyle 15 gram kadar kakaoyu ilave ediyorum. Ve yine aynı şekilde parmak uçlarıyla kakaoyu bu sefer yedireceğiz. Yoğurmadan küçük hareketlerle şöyle hazırladım. Hiç bastırmadan, çünkü öldürmememiz gerekiyordu. Bu da beyaz olan. Ben şimdi beyaz olan tarafıyla başlayacağım. Torbamıza alacağım kurabiye hamurumuzu. Böyle de bir uç kullanıyorum. Evet, beyaz olan kısmı torbamıza aldım. Bu şekilde de kurabiyelerimi sıkıyorum. Şöyle de yakından göstermek istiyorum arkadaşlar. Çok katı bir hamur olmadığı için kolaylıkla da sıkılacaktır. Şöyle sağ sol yaparak da kopmasını sağlıyoruz. Evet, bu şekilde hepsini sıktım. Şöyle de küçük parmağımı kullanarak orta yerlerine sadece minik ufak delikler yapıyorum. Şöyle de göstereyim arkadaşlar. Gerçekten efsane görünüyor. Ve şimdi artık kurabiyelerimiz fırına gitmeye hazır. Fırında 150 derecelik fırında 20 dakika kadar kontrollü bir şekilde pişirelim. Diğer kakaolu harcımı da torbama alacağım. Yine aynı ucu kullanıyorum. Ve bunları da düz şekilde bu şekilde kesiyorum. Yani sıkıyorum daha doğrusu. Bunları da bu şekilde sıktım. Sadece şu iç taraflarını biraz şöyle düzeltiyorum. Ve kurabiyelerim fırına gitmeye hazır. Yine 150 derecelik fırında 15-20 dakika kadar pişirelim. Evet, bisküvilerimi fırından çıkardım. Soğumaya bıraktım. Soğudular da zaten. Şöyle de alt taraflarını göstereyim. Bir de burada kakaolu olanlar var. Onları da şöyle gösterebilirim size.
Bunların uç kısımlarını sadece çikolataya bulayıp daha sonra Hindistan cevizi ya da istediğiniz fındık parçacıkları da olabilir. Bulayacağız. Bunların da üzerlerine isterseniz reçel, marmelat kullanabilirsiniz ya da çikolata kullanabilirsiniz. 100 gram kadar çikolatayı da erittim. Evet, buraya Hindistan cevizim var. Burada da fındık parçacıklarım var. Çikolatam da burada. Bu şekilde önce çikolataya, daha sonra da isterseniz fındıklı harcımıza, isterseniz Hindistan cevizimize bulayabilirsiniz. Bu şekilde hepsini hazırlayalım. Evet arkadaşlar, şu an bisküvilerimiz servise hazır. Şöyle göstereyim sizlere. Gerçekten muhteşem. Kesinlikle tavsiye ederim. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin. Videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Afiyet olsun.